Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, hiç çekmediğim uzun zamandır aslında e, biliyorsunuz şey Sharpie açılımı çekmiştim. Bu da o videoya benziyor ama açılım değil. Kalemlerle alakalı bir şey. Sohbet falan etme gibi olacak kalemlerle ilgili. Şimdi önce size kalemlerimi göstereceğim buradan. Bu sefer Sharpie değil arkadaşlar, Stabilo. Ben bir ara Sharpie'ye sarmıştım ki o hevesim hala var ama hala var. Sharpie'yi hala çok seviyorum. Ama burada duruyorlar. Şimdi Stabilo'ya sardım. Yani Sharpie'yi de sar, sardım. Stabilo sarmazsam olmaz diyorum. Zaten ben kalemlere çok seviyorum yani. Bir bilmiyorum, sevgim var. Kalemlerle bir şeyler yapmayı, çizmeyi çok seviyorum. Neyse. Şimdi ben hemen göstereyim. Şimdi çok ilginç ilginç ürünler almıştım dün. Yani ilginç, iki tane ilginç bir şey almıştım. Şimdi bunu göstermek istiyorum. Bakın. Oje şeklinde bir kalem aldım arkadaşlar. Bakın içinde böyle böyle bir pullar var. Pullar böyle açıyoruz. İçi böyle çıkıyor. Bence çok güzel ve Stabilo'lardan canlı renkleri var. Ben bunu denedim. Yani gerçekten canlı renkler var. Mesela bunu rengini ben bir yerde denemiştim. Nerede acaba o? Bugün Stabilo'lara, Stabilo'lar, Stabilo'lar, ay söyleyemedim be. Stabilo'larla ilgili bayağı bir video gelecek. Yani video demişim. Konuşma şeyim var. Bakın bu ojenin rengi. Yani ojenin şeklini aynen görmeyin. Ojenin rengi. Şuradan gördünüz mü abi işte. Şimdi işte bu çok tatlı, hoşuma gitti. Fiyat bilgileri veriyorum. Bunun fiyatı on liraydı arkadaşlar. Aldım ama biraz da pahalıya kaçıyor tabii bir tanesi için. İki tane alsanız yirmi lira. Üç tane alsanız kırk lira. Yani internette bunlar daha ucuz. Ona göre yani. Ve işte çok tatlı bir ürün yakaladım. Onu da en son göstereyim mi? Yok, şimdi göstereyim en iyisi. Çok tatlılar yani, ben bayıldım. Bakar mısınız? Mısır şeklinde fosforlu kalem. Ben çok beğendim. Böyle kendi cüzdanı da var kendine ait. Bu pembeyi alıyorum. Pembeyi bu arada ben sevmem. Ama aldım. Böyle mısır şeklinde böyle açıyorsunuz. Böyle bir kalem çıkıyor şu şekilde. Çok tatlılar bana göre. Şimdi bunun içine böyle koyuyorum. Böyle. Şöyle kapama çıtı da var. Bu arada bunlar gerçekten Stabilo'lardan daha canlı renkler. Bana göre. Tam kapandılar şu anda. Uh-oh. Çok güzel oldu. Burada da şey, şu ojenin rengi de bakar mısınız? Bunlar mısır rengi, çok güzel.
Çok canlı renkleri var bana göre. Çok güzel. Şimdi ben Stabilo'ya geçmek istiyorum. Bu arada benim Sharpie'lerim de önümde duruyorlar yani. E, bu arada gösterdiğimde nereden aldığımı da en son göstereceğim. Şimdi böyle şey var. Bu böyle bilmiyorum, ben buna fıstık yeşili diyorum ama bilmiyorum. Oradan orada yazıları şey gözüküyor. Ters gözüküyor. O yüzden yapabileceğim bir şey yok. Böyle bir stabilo. Çok seviyorum ben stabiloları. Yani Sharpie'leri de çok seviyorum, stabiloları da çok seviyorum. Böyle bu bunu hiç kaybetmiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü bana bu geçen Sharpie açtığım videoda bahsetmiştim. Mina arkadaşım gitmişti. Onun verdiği kalem. O yüzden en sevdiğim kalem bu. Arasında milyonlarca güzel renk olsa bile ben bunu çok seviyorum. Çünkü benim için çok değerli. Bu şekilde. Bu da böyle bir stabiloydu bu arada. Göstermeyi tuttum. Bu şekilde. Evet, şurayı tamamladım. Devam ediyoruz. Evet. Bu videoda biraz enerjiyim. Böyle. Bu, bu turuncu bir stabilo ama oradan çok açık gözüküyor. Wow. Böyle bir stabilo. Ve bu dün aldım dört tane. Bugün aldım iki tane. Bu aldıklarımdan bugün. Şöyle bir pembe. Ama gösterdiğimi az önce gösterdiğimi kamerada aynı gözüküyor. Ama bunun rengi farklı arkadaşlar. Bu farklı bir pembe. Yani aynı değil. Burada bir tane. Aa, kapağı açık. Heh. Mor var. Mor. Aslında lila. Çok mor desem koyu mor olurdu aynen. Bu lila. Evet, lila. Lilayı da severim ama çok favori renklerimden değil. Diyorum ve devam ediyorum. Burada açık bir pembe var. Burada beyaz gibi gözüküyor neredeyse. Neyse, böyle bir pembe var. Çok güzel. Ve benim de iki, Mina'nın verdiğinden sonra zaten Mina'nın da kanalı vardı arkadaşlar. İzleyen vardı herhalde. Aynen, bir abonesi vardı. Ee, Mina'nın da kanalı vardı ki maalesef kapandı onun kanalı. Yani Karpuk'ta çok güzel de videolar çekiyordu ama kapandı. Böyle bir mavi var. Zaten Mina'yı da tanıyorsunuzdur herhalde. Tanımış. Burada su yeşili var. Birden mavi gibi gördüm yine.
Burada bu sarının rengini çok seviyorum. Ben sarı çok güzel boyuyor. Böyle bir sarı var. Stabilo böyle. Burada açık bir turuncu var. Böyle. Ten rengi gibi duruyor yani. Her şey niye bu kamerada böyle gözüküyor arkadaşlar? Umarım size böyle gözükmüyordur şu an. Ben böyle görüyorum ama. Tamam. Yine sakalım üzerimde bugün. Böyle. Hihihi. Şimdi şey var. Bir tane farklı bu. Ama hiç olmamıştı benim bundan. Bugün aldım. Yani krem şeklinde. Ben bunu krem zannediyorum. Yani arkası böyle dönük olsa tamam mı arkadaşlar? Ben bunu alır krem zannederim sürerim. Bir baktım. Aa kalem. Yani şok olurum. Bilemiyorum. Ki ben bir şey fark. Şimdi başka bir konuya geçeceğim ama bir dakika. O yedi dakika geçmiş. Daha benim çok anlatacağım konu var. Ha bir de şey var. Kalem stabilo var. Kalem stabilo. Stabil, stabil, stop, stabil, stop, <laughs> stabilo. Bakın böyle kalem. Kalemlerin nasıl olduğunu bilenler için böyle normal. Bu da fosforlu zaten. Hepsi fosforlu maşallah bu stabiloların. Bende şu an on iki tane stabilo var. Daha dün ondu. Bugün iki tane aldığım için on iki oldu. Toplamam var. Zeka arkadaşlar. Neyse şimdi devam ediyorum. Zaten herkesin zekası vardır yeterince. Ha, bunlar stabilonun renkleri. Ben bu videodan önce göstereceğim için yapmıştım. Renkler. En güzel renk her zaman Mina'nın verdiği renk bu. Bu ikinci. Okey. Ha, şimdi bir konuya daha değiniyorum. Az önce ben size kara, kara, krem gibi olan stabilo göstermiştim ya. Şimdi bir yeşil daha diyorum. Ben bunun ne fark ettim? Ah canım acıdı. Ne fark ettim? Yanlışlıkla video kesmişim. Evet. Bu arkadaşlar sahte. Sahte. Zaten bilerek aldım. Bu videoyu çekmek için sahte aldım. Normalde almam ben bunu. Hep orijinali bakın. Bunun altında orijinal yazıyor. Orijinal. Burada bir tek neon yazıyor. Neon, neon, neon. Orijinal yok. Bir de bu plastik, plastik, plastik. Yani bu plastik değil kesinlikle. Bir de bunlar bakın benzetmişler. Burasını siyah yapmışlar. Normalde bütün stabiloların bu nasıl bu kısmı Şey oluyor. Kırmızı. Ve stabilolar, bakın ne kadar anlamışım ama değil mi? Stabiloların bu alt kısmında numaraları var. Böyle. Ama siz göremiyorsunuz. Ben görebiliyorum. Burada sıfır dört iki sıfır iki biraz küçük yazmışlar. Tam gözükmüyor. Yazıyor. Ama burada numara gibi bir şey yok arkadaşlar. Yani siz algılamayın ki değil demeyin. Bu şey böyle bu farklı stabilo, bu yüzden olabilir mi? Tabii çünkü bu şey bu arada biraz burnum tıkanık, neyse. Şey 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 sahte, heh, sahte, evet, aklıma gelmedi bir türlü. Ama ben de aldım. Zaten onun rengi şu arkadaşlar. Bu sahte olanın rengi bu. Ne bilmiyorum, pek Stabilo'ya benzetemedim. Benzetmeye çalışmışlar ama olmamış tam. Ve fiyatını on iki lira verdim. Çok pahalı. Şimdi bir tane marka söyleyeceğim. Yani bir tane kitap evi var. Öyle pahalı satıyor ki arkadaşlar. Şimdi söylemiyorum. Yani söylemiyorum. Stabilo yirmi bir liraya satıyor arkadaşlar. Ben dört tane aldım, resmen kaç lira tuttu bilmiyorum yani. Çok uçmuşlar. Fiyatlar uçuyor yani. Zamlanmışlar. Maaşlara şey yok, zam yok. Yani ne anlatayım yani. Dışarıdaki ürünlere, her şeye zam var abi. Eğer zam yapacaksan maaşlara da zam yapmalısın değil mi? Allah. Neyse işte dediğim gibi bu. Sinirlendim. O, o olayı duyunca sinirleniyorum. Ha işte bir konuya daha değinecektim ben. Neydi ya? Heh. Bu videoda enerjiyim. Enerji. Maalesef şöyle bir üzüntü oldu. Biliyorsunuz hep Mira'dan bahsediyorum ama Mira'nın bilekliği koptu ve ben hüngür hüngür ağladım. Bir günümü resmen onu yapmakla geçirdim ama yapamadım. Sonuç olumsuz. Maalesef. Çok üzgünüm. Pıt. Yani oldu. Şimdi onu bulabilirsem arkadaşlar bir dakika. Bir müsaade edin. Şurada olması gerekiyordu. Evet, buldum. Şimdi bin tane de kalem kutum var şimdi. Ne yapacağım ben bu kalem kutuları? Nasıl koy? Evet. Elimde stabilo olmayan bir... Heh. Elimde stabilo olmayan Edding üç yüz kırk dört yazıyor. Bilmiyorum neden. Böyle işte bir şey var. İşte fosforlu kalem var.
Heh. Burada da Stabilo var. Bunda bunun ne farkı var acaba, çok merak ediyorum. Şimdi bu sanırım kaliteli, kalitelilik açısından böyle bu daha pahalı. Mesela bunun fiyatı sanırım kaç liraydı bu? Bunun fiyatı beş lira falandır. beş lira civarı. Sanırım evet. beş lira falan. Bunun fiyatını yirmi bir liraya aldım. Şimdi yani ne farkı var bunlar? Ne? Merak ediyorum. Sanırım kalitelik açısı ve şimdi bir yazmaya deneyeyim. Mesela şuraya deniyorum arkadaşlar. Şunu denedim bakın. Edding olan bir marka. Adını da inşallah okuyabilmişimdir. Burada Stabilo deniyorum. Yani bu alttaki ben hatta yazayım şöyle. Stabilo. Evet yazdım. Buraya da ne bu? Tamam. Edding. Zaten bu şey. Bakın bu Edding, bu Stabilo. Sanırım kalitelilik açısı ve yani dokusundan herhalde bilmiyorum. Bir de bu çabuk kirleniyor. Bu hiç daha bir şey yok. Hasarı yok hiçbirinde. Bunda yok. Bunda var bayağı. Sanırım bu konumuz. Bu arada size ben iki saattir gösterdiğim yes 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 yes. Ben kendime böyle bir kalem şey yapmıştım. Bakın böyle göstermek istiyorum. İçi böyle. Bakın size geçen gösterdiğim Sharpie'ler. Burada da Stabilolarım var işte. Arkada da sahte olan. Şöyle bakın. Yani ben bu videonun sonuna geldim. on dört dakika geçmiş. Benim bu kadar video. Hatırlarsanız bir tane videom arkadaşlar berbat olmuş. Bunu ben söylüyorum. Eskiden ilk YouTube'a başladıklarımda bir video çekmiştim. iki dakikalık, şu an benim vicdanım almıyor. iki dakikalık video nasıl çekersin sen ya? Şimdi kendimi kötülüyorum ama o zamanlar biraz kötüydüm. Daha üçüncü sınıfa falan gidiyorum. Bu arada ben dördüncü sınıfım artık. Yani çoktan geçti. Daha birinci dönemi bitirdim. Neyse. Zaten karnemi açıyorum videosunda dördüncü sınıftım. Ay on beş dakika oldu. Neyse. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sanırım en uzun videom bu oldu. Hoşçakalın. Beni takip edin.